Depresyon da panik atak ve panik bozukluk gibi toplumda çok sık kullanılan, çok bilindiği sanılan psikiyatrik kavramlardan birisi. Fakat sanılan dedim, çok sık yanlış kullanılıyor. Her türlü psikolojik soruna, her türlü psikiyatrik rahatsızlığa, her türlü ufak ya da büyük üzüntüye depresyon deniliyor. Peki depresyon nedir? Depresyon gerçekten ciddi bir durumdur. Kişinin sosyal ve mesleki işlevselliğinin bozulduğu, sosyal hayatta yaşamını sürdürmesinde zorluklar yaşadığı, meslek hayatında veya okul hayatında gençlerde zorluklar yaşadığı, arkadaş ilişkilerinde bozulmaların görüldüğü, 15 günden daha uzun süren klinik bir durumdur. Belirtileri nelerdir? Evet, hepimizin bildiği gibi keyifsizlik, isteksizlik, hayattan zevk almama gibi şikayetler en temel belirtilerdendir. Bu kişiler hiçbir şey yapmak istemezler. Sabah mutsuz kalkarlar, kolay ağlarlar, kolay üzülürler. Eskiden zevk aldığı şeylerden artık zevk almaz hale gelmişlerdir. Bunun yanında kolay sinirlenirler, tahammül sınırları azalmıştır. En ufak şeye çok büyük tepkiler verebilirler. Ağlamalar uzun sürer. Başladı mı bazı hastalarda durdurulmayan ağlamalar gözükebilir. Uykular bozulmuş olabilir. Sıklıkla uyku azlığı gözükür. Birçok hastada uykuya dalmada, uykuyu sürdürmede sorunlar ortaya çıkar. Sabah erken kalkarlar birçok hasta. Bazı hastalardaysa tam bu durumun tersi gözükür. Uyku fazlalığı vardır. Uyku yetmez, gündüz de aşırı uyku hali hissederler. Birçok hasta kendini halsiz, yorgun, bitkin, hayattan bezmiş gibi hisseder. Birçok hastada iştah bozulmuştur. Yemek yiyemezler. Bazılarında bulantılar, kusmalar görülebilir. Yemek yiyemedikleri için, iştahları azaldığı için birçok hastada kilo kaybı çok belirgindir. Yine uykuda olduğu gibi bazı hastalarda ise tam tersi bir durum ortaya çıkar. Yani iştah artmıştır, çok fazla yemek yerler ve kilo alımı gibi bir durum ortaya çıkabilir. Depresyon hastaları her şeyde kendilerini suçlarlar.
Kendilerini değersiz hissederler. Kendi başlarına, ailesinin başına gelen her şeyde kendilerini suçlu hissederler. Her kötü şeyin sonucu, sebebi kendilerinden ortaya çıkar. Ciddi durumlarda, uç noktalarda bazı hastalarda intihar düşünceleri görürüz. Bu durumun ciddi olduğunu gösterir. Depresyon esasında tamamen ciddi bir olaydır ama bu artık işin belki de kontrolden çıktığı, daha acil yardım alınması gerektiği bir durumdur. Bazı hastalarda intihar düşüncelerinden öteye gider, intihar girişiminde bulunurlar. Ve ne yazık ki bazı hastalar hayatını kaybederler. Depresyon önemli bir hastalıktır. İlk başta da söylediğim gibi kişinin toplumsal ve mesleki işlevselliğinde bozulmalar görülür. Kişi iş hayatında artık eski performansını sürdüremez hale gelir. Başarısı, kariyeri bundan etkilenir. Eğer genç yaştaysa, okula gidiyorsa, okul başarısında, ders başarısında belirgin düşüşler olabilir. Arkadaş ilişkilerinde sorunlar yaşar. Artık kolay sinirlenir. Tahammül edemez bir hale gelmiştir. Bundan dolayı arkadaşlarıyla ilişkileri de belirgin bozulmalar ortaya çıkar. Arkadaşları dışarı çıkmak ister, yemek yemek ister. Fakat bu kişi, depresyondaki kişi bu etkinliklere katılmaz. Aynı şekilde eğer evliyse veya bir sevgilisi varsa eşiyle ve sevgilisiyle ilişkisinde sorunlar ortaya çıkar. Yine sinirliliği sebebiyle, kolay sinirlenmesi, olayları büyütmesi sebebiyle partneriyle ilişkilerinde ciddi sorunlar ortaya çıkar. Hangi kişilerde depresyon fazla gözükür? Evet, özellikle ayrıntıcı, ince huylu, titiz, boş ver diyemeyen, kafaya takan, ince huylu, titiz dediğimiz gibi mükemmeliyetçi, biraz olayları büyüten yapıdaki insanlarda depresyon daha fazla, daha yüksek oranda gözükür ve daha şiddetli bir şekilde ortaya çıkar. Peki depresyonda ne yapıyoruz? Tedavisi var mı bu hastalığın? Tedavi edilmezse ne oluyor? Tedavi edilmezse de depresyon geçebiliyor. Fakat uzun sürüyor. Ortalama olarak bir sene kadar sürdüğü iddia ediliyor. Tedavi edilirse ise başarı oranı çok yüksek. Tedavide ilaç tedavisi ve bunun yanında psikoterapi ile beraber yapıldığında başarı oranı çok çok daha yüksek oluyor.
Peki psikiyatride kullanılan ilaçlara karşı ön yargı var. Tabii aynı durumda biz depresyonda da karşılaşıyoruz. Hastalarımız ilaçları kullanmak istemiyor veya yeteri kadar kullanmak istemiyorlar. Bakın bu noktada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Psikiyatride kullanılan ilaçlar özellikle doktor kontrolünde alındığında kesinlikle ve kesinlikle güvenlidirler. Kesinlikle ve kesinlikle bağımlılık yapmazlar. Kilo ve uyku üzerine etkileri eğer hikaye iyi alınırsa, doktorunuz buna dikkat ederse, siz iyi bir şekilde anlatırsanız bu yan etkiler de kesinlikle ve kesinlikle görülmez. Uyku yapan ilaçlar vardır ama demin de dediğim gibi uyku bozulduğunda verilir bu hastalara. İştahı açan ilaçlar vardır. Demin de belirttiğim gibi iştahı bozuk olan hastalara bu ilaçlar verilir. Evet, ilaç ve psikoterapi ile birlikte depresyon tedavi edilebilir bir hastalıktır. Ne kadar sürmesi gerekir bu tedavinin? En az 6 ay süreyle ilacın kullanılması, psikoterapinin sürdürülmesi gerekir. Bazı hastalarda daha uzun süreli, 1 yıl, 2 yıl kadar sürdüğü durumlar olmaktadır.